Sayfaya hemen şöyle bir F beş atıyorum. Bakalım beğenilerimiz gelmeye başlamış mı? Şu an gördüğünüz gibi yüz iki tane beğenimiz gelmiş. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram beğeni hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu videomuzu atabildiğimiz kadar beğeni atacağız. Şu an hesabımızda gördüğünüz üzere bir tane beğenisi bulunmakta şu videomuzun. Bugün bu videomuzu atabildiğimiz kadar beğeni atacağım. Eğer sana da böyle Instagram'dan beğeni takipçi göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımı kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. Oradan da benimle iletişime geçebilirsin. Sitemizin ismi S M M Panel. Bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme her şeyi bu site sayesinde ulaşabilirsin. Gördüğün gibi bayağı platformda mevcut sitede. Geldiğinizde açıklama kısmından buradan kayıt ol bölümünden ilk önce bir siteye kayıt oluyorsunuz. Sonra buradan giriş yaptan kullanıcı adı ve şifreni gir. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiyeniz sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsiniz. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklerseniz hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi hemen halledebilirsiniz. Buradan ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı bir ödeme yöntemi mevcut sitede. Sonra buraya bilgilerinizi girerek öde, hepsi bu kadar. Yan taraftan ödeme geçmişlerini takip de edebilirsiniz. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut sitede, kaydırarak da göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram beğeni seçiyorum. Hemen şuradan bulalım. Mesela otomatik beğenme var. Otomatik Türk beğeni, karışık beğeni, bunların hepsine de göz atabilirsiniz. Ben şöyle hemen Türk beğeniyi seçiyorum. Seçtikten sonra buradan size uygun olan servisi seçiyorsunuz. İsterseniz V I P olanı da seçebilirsiniz. Fark etmez. Ben hemen şurada altı liralık olanı seçiyorum. Önemli olan kısım burada ortalama tamamlanma süresi ve açıklama kısmı. Bunlara bakaraktan sipariş verin. Gördüğünüz gibi her servisten servise değişiyor. Buraya linkimiz hemen şuradan videomuzun bağlantısını giriyoruz. Buraya miktar minimum yirmi maksimum beş bine kadar sipariş verebilirsin. Bizim en son gördüğünüz gibi bir tane beğenimiz bulunmaktaymış. Şöyle ilk önce bir fiyatına bakalım. iki yüz beğeni bir lira yirmi kuruşa mal oluyor. Bizim elli yedi liralık bakiyemiz bulunmaktaymış. Şöyle ben beş yüz tane beğeni sipariş vereceğim. Direkt düz hesap üç T L'ye sipariş oluştur dedim. Ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi bu siparişimiz gelene kadar bunu nasıl ücretsiz yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ve sitenin geri kalan kısımlarını da göstereceğim. İki farklı kısım var. Mesela destek sistemi. Oradan sitelerle nasıl iletişime geçebilirsiniz onları göstereceğim. İlk önce burada davet et kazan bölüm bulunmakta. Buradaki referans linkinizde davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsiniz. İster tanıdığınız ister tanımadığınız fark etmez. Linkinizde her davet ettiğinizde onlar her harcama yaptıklarında siz de para kazanıyorsunuz. Komisyon oranı yüzde beş yüzde beş şeklinde bir kesintiye uğrar. Asgari ödeme elli T L, elli T L'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz.
Eğer arkadaşlar anlamadıysanız da gördüğünüz gibi burada YouTube videosu bulunmakta. Buradan da daha ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Eğer bir sıkıntıya bat oluşursa da destek sistemi de bulunmakta. Buradan da siteyle iletişime geçebilirsiniz. Buraya bilgilerinizi girerek gönder. Hepsi bu kadar. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Yan taraftan destek taleplerinizden de takip de edebilirsiniz. Eğer arkadaşlar tüm platformların fiyatlarına göz atmak istiyorsanız da burada gördüğünüz gibi servisler kısmı bulunmakta. Buradan tüm her şeyin fiyatlarına, ortalama tamamlanma süresine, detaylarına, her şeyine buradan göz atabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi filtreli bulunmakta. Buradan aşağı kaydırarak hatta böyle rastgele bir şey seçelim. YouTube abone seçtikten sonra buradan fiyatına bakabilir. Minimum maksimum gönderim miktarına bakabilir. Ortalama tamamlanma süresine bakabilir. Detaydan daha fazla bilgi alabilir. Direkt buradan hızlı satın al diyerek sipariş verebilirsiniz. Sipariş oluşturduğunuzda arkadaşlar bu arada buradan siparişlerin bölümüne gelmekte. Buradan anlık olarak tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı, işlem sırasında vesaire olmak üzere görünüyor burada. Burada hatta detayına da bakabilirsiniz servisinizin. Bizim en sonki siparişimiz şu an yükleniyor da. Hemen şuradan Instagram hesabımıza geliyorum. En son gördüğünüz gibi bir tane beğenimiz bulunmaktaymış. Sayfaya hemen şöyle bir F beş atıyorum. Bakalım beğenilerimiz gelmeye başlamış mı? Şu an gördüğünüz gibi yüz iki tane beğenimiz gelmiş. Buradan da beğenilerinize de göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde beğeni, takipçi, izlenme, her şeyi bu site sayesinde kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut sitede. Eğer size de böyle göndermemi istiyorsanız ücretsiz bir şekilde yorumlara yazmanız yeterli. Kullanıcı adınızı bırakmanız tek şart, YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bu ara bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında da mevcut. Şurada gördüğünüz gibi Emirhan Altuntaş olarak göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına koyarım bunu. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.